Merhaba arkadaşlar, ben Ömer yine sizlerleyim. Bugün konumuzda Deepfreeze sağ altta neden yok sorusunun cevabını ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, akşamdan sabaha kadar bunu araştırdım ve buldum. Sizler için de ee, şimdi sağ alt köşede yok. Bu çubukta da yok arkadaş diyorsunuz. Başlat menüsüne geliyorsunuz. Services nokta M S C yazıyorsunuz. Services nokta M S C Enter'lıyorsunuz arkadaşlar ve karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Az bir şey aşağı iniyorsunuz. D'lere bakıyorsunuz. D'lerden D F S E R V'ye tıklıyorsunuz ve size otomatik yazmasa elle yazar. Sağ tıklayıp tüm görevler deyip başlat diyorsunuz arkadaşlar. Ben demiyorum. Sonra karşınıza sayfa zaten bu çıkıyor. Şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Bu T V'de tıklayıp iptal edip ok diyorsunuz arkadaşlar ve iptal oluyor. Tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. Başlat'a geliyorsunuz. Services nokta M S C services nokta M S C arkadaşlar, unutmayın. Enter'lıyorsunuz ve az bir şey aşağı iniyorsunuz. D F S V R tıklıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Tüm görevler başlat dedikten sonra karşınıza Deepfreeze açılmış oluyor. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür etmeyi de unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ben uyuyacağım şimdi.